Of ya, hep aynı görünmekten çok sıkıldım. Hayatımda bir değişiklik istiyorum. Yok, makyajla olmaz bu iş. Ben imajımı tamamen değiştirmek istiyorum. Peki ne yapabilirim? Buldum. Peri arkadaşından yardım isteyebilirim. Peri Ayşe. Aa, geldin. Ben imajımı değiştirmek istiyorum. Bana yardım eder misin?
Hmm. Hı hı. Uh-oh.
Ha? Peri Ayşe bu ne? E, ben böyle sokağa çıkamam. E, herkes benden korkar. E, ben yok böyle olmaz. Başka bir şeyler yapalım.
Hmm. Hı hı. Hmm. Huh?
Aa, unicorn. Unicornları çok severim. Çok sevimlidirler. Ama sanki bu biraz fazla mı?
Hmm.
Ah, Peri bu ne? Ben palyaço muyum?
Hmm.
Böyle sokağa çıkarsam bana gülerler.
Hmm. Hmm. Okay. Tada.
Hmm, değişik bir saç modeli olmuş bu. E, Kötü değil, sakın yanlış anlama. E, Bir yandan da yakıştı. Gene de galiba eski halim daha mı iyiydi?
Hı hı.
Aa, Peri Ayşe, beni lütfen doğal halime çevirir misin?
Hı hı.
Ah, böylesi daha iyi. Teşekkür ederim Peri Ayşe. Hmm, yeni bir imaj yapmaktan vazgeçtim. Ben bu halimle çok mutluyum. Görüşürüz.